Alıştırmalar bir. Bir dalgıç deniz seviyesinden aşağı doğru yetmiş beş metre dalıyor. Sonra yukarı doğru yirmi beş metre gidiyor. Buna göre son durumda dalgıcın deniz seviyesine göre konumunu metre biriminden gösteren tam sayı yazınız. Şimdi yetmiş beş metre dalıyorsa bulunduğu yer eksi yetmiş beş olur. Daha sonra yüzeye doğru yirmi beş metre gidiyormuş. Bununla artı yirmi beşi toplamalıyız. İşlemin sonucu, şimdi zıt işaretler olduğu için büyükten küçük çıkarılır, büyüğün işareti yazılır. Eksi elli. Dolayısıyla deniz seviyesinin elli metre altındadır. Bu da eksi elli ile gösterilir. iki. Sinan tırmanma duvarına tırmanırken her otuz saniyede bir on metre yukarı çıkıyor. Tırmanma duvarı yirmi metre yüksekliktedir. Sinan tırmanma duvarının en üstüne geldiğinde hiç dinlenmeden hemen aşağı iniyor. Sinan her yirmi saniyede beş metre aşağı iniyor. Sinan saat on beşte zeminden tırmanma duvarını tırmanmaya başlıyor. Saat on iki sıfır ikide Sinan'ın zemine göre konumunu metre biriminden gösteren tam sayıyı yazınız denmiş. Şimdi tırmanma duvarının yüksekliği yirmi metre. Her otuz saniyede bir on metre yukarı çıkıyorsa arkadaşlar yirmiyi ona böldüğümüzde iki buluruz. Yani iki tane otuz saniye. iki çarpı otuz saniye bu altmış saniye yapar. Yani bir dakika demektir. Evet, Sinan arkadaşlar saat on beşte tırmanmaya başlamıştı. bir dakika geçtiğinde on beş sıfır bir oldu ve artık tırmanma duvarının en üstüne çıkmış oldu. Şimdi geri dönecek ve her yirmi saniyede beş metre aşağı inecek. Bize saat on beş sıfır ikideki konumu sorulmuş. Şimdi on beş sıfır iki ile on beş sıfır bir arasında bir dakika vardır. bir dakika altmış saniyedir. Dolayısıyla arkadaşlar yirmi saniyede beş metre aşağı indiğine göre altmış saniyeyi yirmi saniyeye bölersek üç buluruz. Yani üç tane beş metre aşağı inecek. üç kere beş on beş metre olur. Dolayısıyla zirveden on beş metre aşağıda olmuş olacak. Ee, en üstü yirmi metreydi tırmanma duvarının. on beş aşağı inerse zeminden beş metre yukarıda olmuş olur. üç. Selcan yedi tane eksi beş tam sayısını yan yana yazıp doğru bir şekilde topluyor. Şeref ise on tane eksi iki tam sayısını yan yana yazıp doğru bir şekilde topluyor. Buna göre Selcan ile Şeref'in buldukları sonuçların toplamı kaçtır? Evet, Selcan yedi tane eksi beşi yan yana yazıp topluyor. Bunun kısa yoldan işlemi arkadaşlar eksi beş ile yediyi çarparız. Şimdi eksi beş ile yediyi çarptığımızda yedi çarpı eksi beş eksi otuz beş olur. Bu Selcan'ın bulduğu sonuç. Şeref ise on tane eksi ikiyi yan yana yazıp topluyor. Bunun kısa yolu da Eksi iki ile onu çarpmaktır. Evet. on ile eksi ikiyi çarptığımızda eksi yirmi buluruz. Selcan ve Şeref'in buldukları sonuçların toplamını yapalım şimdi. Biri eksi otuz beş buldu. Diğeri de eksi yirmi buldu. Bu ikisinin toplamı eksi elli beşe eşittir. Birinci ünite değerlendirme soruları. bir. Yandaki kutucuklarda verilen tam sayılara göre aşağıda istenilen işlemleri yapınız. A. A, C ve F kutularındaki tam sayıların toplamını bulunuz denmiş. A'da eksi dört var. C'de artı üç var. F'de ise artı bir var. Evet, bunları topladığımızda arkadaşlar sonuç sıfır olur. Eksi dört artı üç ve artı biri toplamı sıfıra eşittir. B şıkkı. Evet, işlemindeki üçgen yerine F. Şimdi F artı birdi. Buraya artı bir yazalım önce. Evet. Sonra e, kare yerine E. Burada eksi üç yazalım. Bunlar bir parantez içerisinde. Yıldız yerine de D. D de eksi bir. Evet, önce parantezin içini yapalım. Şimdi burada artı bir eksi eksi üç. Bakın bunu artı yaptığımızda bu da artı olur. Dolayısıyla parantezin içerisi artı dört olmuş olur. Artı dört ile de eksi biri çarptığımızda işlemin sonucunu eksi dört buluruz. B'nin cevabı eksi dört. C'ye bakalım. A ve B kutularındaki tam sayıların çarpımını bulunuz denmiş. Şimdi A'da eksi dört var. B'de de artı iki var. Eksi ile artının çarpımı eksi olur. dört kere iki sekizdir. İşlemin sonucu eksi sekiz olur. Ç'yi yapalım. Üslü ifadesindeki evet kırmızı üçgen yerine E. Şimdi E eksi üç yazdık. Evet, mavi kare yerine de B. B de artı iki. Şimdi üçün karesi bu şu demek. Eksi üç çarpı eksi üç yani artı dokuza eşittir. Evet, bunun cevabı da dokuzdur. iki. Aşağıdaki işlemler ile işlemlerin sonuçları eşleştirildiğinde hangi tam sayı açıkta kalır denmiş. Şimdi şurada arkadaşlar çıkarma var ya, bunu artıya çevirdiğimizde bu da artı olur. Dolayısıyla eksi altı, eksi üç daha, eksi dokuz, bir de artı bir var. Toplamı eksi sekiz olur. Bununla bu eşleşmiş oldu. İkinciyi yapalım. Önce parantez içi yapılacak. Şuradaki eksiyi artıya çevirdiğimizde bu da artı olur. Evet, eksi beş artı bir daha eksi dört olur. Eksi dört ile de eksi ikinin çarpımı artı sekiz olur. Bu da bununla eşleşti. Üçüncüyü yapalım. Bakın buradaki çıkarmayı artıya çevirdiğimizde bu da artı oldu. Şimdi eksi on iki ile artı dördü topladığımızda eksi sekiz olur.
Sonra bir de artı on iki var. Bunları da topladığımızda artı dört buluruz. Evet, bu da bununla eşleşti. Sonuncuyu yapalım. Önce parantez içi şu eksiyi artı yapınca bu da artı oldu. Eksi on ile artı sekizi topladığımızda eksi iki olur. Eksi iki ile de artı ikinin çarpımı eksi dörde eşittir. Bu da bununla eşleşti. sıfır açıkta kaldı. üç. Yandaki A B C dik üçgeninde A B doğru parçasıyla B C doğru parçası birbirine dik. A B doğru parçasının uzunluğu üç üzeri bir, B C doğru parçasının uzunluğu eksi ikinin karesi santimetredir. Buna göre A B C dik üçgenin alanı kaç santimetre karedir denmiş. Şimdi üçün birinci kuvveti üçe eşittir. Ee, eksi ikinin karesi ise eksi iki çarpı eksi iki artı dörde eşittir. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısına eşittir. O halde üç ile dördü çarparız on iki. on ikiyi de ikiye böldüğümüzde alanı altı santimetre kare olarak buluruz. dört. Yandaki daire eş bölgelere ayrılmış ve bu eş bölgelerden bazılarına tam sayılar yazılmıştır. Eş bölgeler yandaki gibi bazı renklere boyanmıştır. Aynı renkteki bölgelerdeki tam sayıların çarpımları birbirine eşit olduğuna göre sarı ve pembe renklerdeki boş bölgelere yazılması gereken tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi yeşilleri biliyoruz bakın. Birinde eksi sekiz, birinde eksi dört var. Bu ikisini çarptığımızda eksi sekiz çarpı eksi dört artı otuz iki olur. O halde şu sarıların çarpımı da artı otuz iki olacak. Yani artı on altı ile neyi çarparsak artı otuz iki olur. Bu da artı iki olmalıdır. Çünkü iki kere on altı otuz iki. Buraya artı iki yazacağız. Evet. Burada eksi on altı var. Eksi on altı ile de eksi ikiyi çarparsak artı otuz iki olur. Buraya eksi iki yazılmalıdır. Evet, boş olan yerlere yazılması gereken sayıların toplamı. Yani artı iki ile eksi ikiyi toplarsak da sıfır buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. beş. Yandaki K L M N karesinin bir kenar uzunluğu eksi iki üzeri dört santimetredir. Buna göre K L M N karesinin alanı kaç santimetre karedir? Eksi ikinin dördüncü kuvvetini hesaplayalım. Bu şu demek. dört tane eksi ikiyi yanına yazıp çarpacağız. Evet. İkili ikili çarpalım. Eksi iki ile eksi ikinin çarpımı artı dört. Burada da eksi iki ile eksi ikinin çarpımı artı dört. Artı dört ile artı dördün çarpımı ise artı on altı eşittir. Yani bu karenin bir kenarı on altı santimetredir. Bize bu karenin alanı sorulmuş. O halde on altı ile on altıyı çarpmamız lazım. on altı ile on altının çarpımı da iki yüz elli altıya eşittir. Doğru cevap D şıkkıdır. altı. Yandaki şemada belirtilen işlemler yapıldığında sarı daireye hangi tam sayı yazılır? İşlemler soldan sağa doğru yapılacaktır. Evet. Eksi yirmi eksi artı dört. Bu işlemi yapalım. Şimdi bu çıkarmayı toplamaya çevirdiğimizde bunun işareti değişiyordu. Eksi yirmi eksi dört eksi yirmi dört olur. Bakın şurayı bulduk. Şimdi eksi yirmi dördü eksi ikiye böleceğiz. Eksinin eksiye bölümü artıdır. yirmi dördü de ikiye bölersek on iki buluruz. Evet, sarı yere artı on iki gelecek. Doğru cevap B şıkkıdır. yedi. Üslü ifadesindeki kare yerine bir pozitif tam sayı yazılıyor. Üslü ifadenin değeri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Evet, tabanımız artı iki. Üstte de arkadaşlar pozitif bir sayı yazacağız. Tamam mı? Buraya pozitif bir sayı olacak. Şimdi bunun değeri ne olabilir? Bir kere arkadaşlar kesinlikle çift sayı olur. Çünkü artı ikinin mesela birinci kuvveti desek iki olur. Artı ikinin ikinci kuvveti desek dört olur. İşte artı ikinin üçüncü kuvveti desek sekiz olur. Dolayısıyla e, kesinlikle bir kere ikiden küçük değil. Tek sayı asla değil. ikiden büyük demiş. Şimdi buraya bir yazdığımızda bakın ikiye eşit oluyordu. O zaman ikiye eşit olduğu durumlar da olduğu için bunu almayız. Fakat e, sonuçların hepsi çift sayı olduğu için doğru cevabı A şıkkı deriz. sekiz. Bir balık kartalı balık avlarken her bir saniyede otuz santimetre aşağı doğru ilerliyor. Deniz seviyesinden üç metre yukarıdaki bu balık kartalı aşağı doğru ilerleyip on iki saniye sonra bir balığı avlıyor. Buna göre balık kartalının avladığı balığın deniz seviyesine göre konumunu santimetre biriminden belirten tam sayıyı yazınız denmiş. Evet, saniyede otuz santimetre aşağı iniyor arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Şimdi şurası deniz seviyesi olsun. sıfır. Ee, şimdi deniz seviyesinden üç metre yukarıda. Kartal burada olsun. Bakın şöyle gösteriyorum. Şimdi şurası üç metre şu mesafe. Evet. Her e, saniyede otuz santimetre aşağı iniyor. O zaman on iki saniyede ne kadar aşağı iner? on iki ile otuzu çarptığımızda üç yüz altmış santimetre aşağıya iner. Şimdi üç metre üç yüz santimetredir. Dolayısıyla bir altmış santimetresi kaldı. O altmış santimetreyi de deniz seviyesinin altına inmesi lazım. Dolayısıyla balığı yakaladığı yerin konumu eksi altmıştır. Yani deniz seviyesinin altında olduğu için. dokuz. Şemadaki ifadeleri en soldan başlayarak ilerleyiniz. İfadeler doğru ise D, yanlış ise Y yolunu takip ediniz. Evet. Bir toplama işlemi var. Eksi dört ile eksi birin toplamı artı dört demiş. Bu yanlış. Eksi beş olmalıydı işlemin sonucu. Buradan gitmemiz lazım. Şimdi burada bir çarpma var. Eksi altı, eksi bir ve artı birin çarpımı. Şimdi eksi altı ile eksi birin çarpımı artı altı olur. Artı altı ile de artı birin çarpımı gene artı altı olur. Bu doğru. Dolayısıyla buradan ilerleyeceğiz. Eksi birin on sekizinci kuvveti artı bir olur. Evet. Bakın eksi bir on sekiz çift. Çift kuvvet olunca artı bir oluyor. Dolayısıyla buradan gidecek beşinci çıkıştan çıkılır. on. Ayşe ile İrfan bir oyun oynuyorlar. Oyuna göre Ayşe ile İrfan'dan biri ileriye doğru bir adım atarsa artı yedi, geriye doğru bir adım atarsa eksi üç puan alıyor. Diğer arkadaş ise adım atanın puanını hesaplıyor. Ayşe oyunda iki adım ileriye, beş adım da geriye doğru adım atıyor. Buna göre İrfan Ayşe'nin puanını kaç olarak hesaplar? Şimdi iki adım ileriye atmış. İleriye atınca artı yedi alıyordu. Bunu iki ile çarptığımızda artı on dört olur. Geriye doğru beş adım atmış. Şimdi geriye doğru bir adımı eksi üç puandı. O zaman beş ile eksi üçü çarparsak eksi on beş olur. İkisinin toplamı ise eksi birdir. Yani Ayşe toplamda eksi bir puan almış. on bir. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz denmiş. A şıkkı çıkarma olduğunda bunu toplamaya çeviriyoruz. Bunun da işareti değişiyordu. Şimdi eksi sekiz ile artı sekiz birbirini götürür. Sonuç artı üç olur. B şıkkı önce parantezin içini yapalım. Eksi bir ile artı birin toplamı burası sıfır olur. sıfır ile de artı on üçün çarpımı sıfır çıkar. sıfır yutan eleman olduğu için. C şıkkı. Eksi bir artı iki ve sıfırın toplamı artı bire eşit olur. Evet, Ç şıkkı. Önce parantez içini yapalım. Eksi iki ile artı birin toplamı eksi bir olur. Eksi bir ile de yedinin çarpımı eksi yediye eşittir. D şıkkı. Şimdi çıkarma var. Çıkarma olunca bunu toplamaya çeviriyoruz. Bunun da işareti değişiyordu. O zaman artı dört ile eksi dört birbirini götürür. Eksi sekiz kalır. E şıkkı. Şimdi sıfırla neyi çarparsak çarpalım. sıfır yutan eleman olduğu için sonuç sıfır olur. Burada parantezin içinin ne olduğu önemli değil. sıfırla çarpıldığı için sonuç sıfır olur. on iki. Ece defterine bir sayı doğrusu çiziyor ve sayı doğrusunda eksi on üç ile artı beş tam sayılarını aşağıdaki gibi A ve B noktaları olarak işaretliyor. Ece eksi on üç ile artı beş tam sayılarının arasını üç eş parçaya ayırıyor ve C ile D noktalarını belirliyor. Buna göre C ile D noktalarının belirttiği tam sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet. Şimdi artı beş ile eksi on üç arasında kaç tam sayı var onu bulalım. Artı beşten eksi on üçü çıkarıyorum. Bunu toplama yaptığımızda burası da artı olur ve artı on sekiz buluruz. Şimdi bu iki sayının arasını arkadaşlar üçe böleceği için on sekizi üçe böleriz, altı buluruz. Demek ki sayıların aralıkları altı olmalı. Şimdi e, A'da eksi on üç var. Eksi on üçe e, altı eklersek eksi on üç artı altı bu eksi yedi olur. Bakın şurada bir yerde C olacak. Eksi yedi. Şimdi eksi yediye altı ekleyelim.
Eksi yedi artı altı. Bu sefer eksi bir buluruz. Eksi bir de şurada. Bunu da D diyelim. Evet, eksi bire altı eklediğimizde de beş buluruz. Bakın B de zaten beşte. Dolayısıyla C eksi yedi, D de eksi bir olacak. Doğru cevap A şıkkıdır. on üç. Görseldeki küpün karşılıklı yüzlerindeki tam sayıların çarpımı eksi otuzdur. Buna göre küpün yüzlerindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi eksi beşin karşısında artı altı olmalı. Çünkü eksi beş ile artı altıyı çarparsam eksi otuz olur. Evet, eksi on beşin karşısında artı iki olmalı. Eksi on beş ile artı ikiyi çarptığımızda eksi otuz olur. E, artı üçün karşısında da eksi on olmalı. Çünkü artı üç ile eksi onu çarptığımızda eksi otuz olur. Şimdi küpün tüm yüzlerindeki tam sayıları toplayalım. Evet. Önce eksi beş var. Sonra artı altı var bunun karşısında. Daha sonra işte eksi on beş var. Artı iki var. Artı üç var ve eksi on var. İkili ikili toplayalım. Bununla bunu toplarsam artı bir olur. Bununla bunu toplarsam eksi on üç olur. Bununla bunu toplarsam eksi yedi olur. Evet, artı bir, eksi on üç, eksi yedi topladığımızda eksi on dokuz olur. Doğru cevap B şıkkıdır. on dört. Kaya kenar uzunlukları otuz iki santimetre ve dört santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıt şeridi bir kenarı uzunluğu dört santimetre olan kare şeklindeki bölgelere ayırıyor. Her bir bölgeye yaklaşık her bir bölgeye aşağıdaki gibi eksi iki tam sayısını yazıyor. Buna göre şeritte yazılı olan tam sayıların çarpımı kaçtır denmiş. Şimdi kaç tane kare şeklinde parça olur onu bulalım. Bunların kenarları dörttü. O zaman otuz ikiyi dörde bölersek sekiz buluruz. sekiz tane kare varmış. Her birinde eksi iki yazılı. Yani bu ifade aslında şöyle: eksi iki üzeri sekiz demek. Yani eksi iki çarpı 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 eksi iki. Evet, sonuç pozitif olacak çünkü çift kuvvet ve ikinin sekizinci kuvveti de iki yüz elli altıya eşittir. Doğru cevap D şıkkıdır.